Çubuk Belediyesi bugün eğitime ve kültürün kapılarını aralayan yepyeni bir etkinlik düzenledi. Belediyemizin sergi ve fuaye alanında çocuklarımız için düzenlenen kitap fuarı yoğun bir ilgi gördü. Her yaştan çocuğumuza yüz farklı kategoriden eserler sunan bu fuaye alanında çocuklarımız çok mutlu. Birbirinden farklı kategoriden yüzlerce kitap seçeneğiyle çocuklarımız fuaye alanında çok mutlular. Bu sergide her yaştan ve her kategoriden yüzlerce eser var. Çocuklarımız fuaye alanını gezerken heyecanı doruklarda yaşadı. Hepsi heyecanla kitapları incelediler.
Çocukların merakını arttıran bir ortam. Ee, kitaplara ilgisini, merakını arttıran bir ortam. Güzel yani, biraz kalabalık ama onun dışında güzel. Çocuklar ilgiyle bakıyorlar kitaplara.
Gayet güzel, bir sürü kitap çeşidi var. Ee, hem arkadaş edinmek için güzel bir yer.
Kitaplar güzel, biraz kalabalık ama güzel kitaplar. Değişik değişik kitaplar var. Biz kitap fuarını beğendik.
Valla bizim için çok eğlenceli. Ayrıca Çubuk için de çok değerli olduğunu düşünüyorum. Hani çocuklar da çok eğleniyor. Hem gezip görmüş olduk hem istedikleri kitabı alıyorlar. Beğendik yani, bizim için farklı bir etkinlik, güzel bir etkinlik. Belediyeye teşekkür ediyoruz yani. Kimin emeği varsa.
Çok güzeldi.
Çok güzel bulduk.
Her istediğimiz kitap vardı tabii.
Evet. Boyama kitapları çok güzeldi. Ben almak istiyorum. Güzel kitaplar var.
Tabii böyle her istediğimiz kitabı aldıkça böyle hevesleniyoruz. Ne bileyim, güzel, çok güzel.
Fuarımız dokuz on bir Şubat arası açıktır. Tüm hemşehrilerimiz ve kitapsever çocuklarımız fuaye alanımızdaki sergiye davetlidir.